Sayın seyirciler, dünya Filistin meselesinde tarihi bir dönemece daha yaklaşıyor. Fransa ve İngiltere'nin de aralarında olduğu birçok ülke Filistin'i resmen tanımaya hazırlanıyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda şekillenecek bu yeni tablo İsrail'e karşı diplomatik baskının en görünür hamlesi olacak.
Yourselves to one question, given the number of questions that we want to get through.
Dünya Filistin meselesinde uzun yıllardır görülmemiş bir diplomatik hareketliliğe sahne oluyor.
Believe the objective of the meeting is to
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun bu yılki oturumlarında en öncelikli başlık Filistin'in bağımsız bir devlet olarak tanınması olacak. Konunun odak noktası ise 22 Eylül'de Fransa ve Suudi Arabistan liderliğinde düzenlenecek yüksek düzeyli Filistin Konferansı'nın amacı iki devletli çözüm temelinde barış sürecini yeniden başlatmak ve İsrail'e karşı uluslararası baskıyı arttırmak. Toplantıya ABD'nin vize vermemesi nedeniyle Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas bizzat katılamayacak. Ancak Abbas'ın katılımcılara video konferans yoluyla seslenmesi bekleniyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, konferansın ev sahibi sıfatıyla ülkesinin Filistin Devleti'ni resmen tanıdığını açıklayacak. İngiltere'nin de benzer bir adımı BM zirvesinden önce atması bekleniyor. Bu iki ülkenin tanımasıyla birlikte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri arasında Filistin'i tanımayan tek ülke olarak ABD kalacak.
Well, he made a statement, France, Macron. His statement doesn't carry any weight.
Geçtiğimiz hafta 142 ülkenin oylarıyla kabul edilen New York bildirisi de bu sürece yön veriyor. Türkiye ve İrlanda'nın liderliğini yaptığı iki devletli çözüm grubu tarafından hazırlanan bildiride Filistin devletinin tanınması ve kalıcı çözüm için etkin adımlar atılması çağrısı yapılıyor. Filistin'i tanıyan ülke sayısının önümüzdeki hafta 150'yi aşması beklenirken Kanada, Avustralya, Belçika ve Lüksemburg gibi ülkelerde tanıma kararı açıklamaya hazırlanıyor.
Vers une paix et stabilité dans la région. Je crois que ça ne va pas se faire du jour au lendemain, mais ce qui est important de voir qu'il y a dans cette réunion les pays arabes et les pays européens. S'il y avait simplement 3-4 pays européens qui diraient
Diplomatik kaynaklara göre bu yeni tanıma dalgası İsrail'e karşı siyasi baskıyı artıracak, Filistin'in büyükelçilik düzeyinde görünürlük kazanması ve uluslararası platformlarda daha güçlü temsil edilmesi için yeni bir dönemin kapısını aralayacak.
İsrail'in Gazze'de işgali genişletecek saldırı planını uygulamaya başlaması özellikle tabii ki dünya ülkelerini, aslında bütün coğrafyayı hareketlendirmiş durumda. Pek çok ülke, Batı ülkeleri artık İsrail'e tepkilerini dile getiriyor. İsrail ürünlerine yönelik uluslararası boykot ve yaptırım çağrıları daha da güçlenmiş durumda. Ülkelerin İsrail'e dönük kararlarına gelin hep birlikte bakalım. Kuzey Amerika'dan Güney Amerika'ya, Asya'dan Afrika'ya, Avrupa'ya kadar artık herkes İsrail'e sesini daha fazla yükseltiyor. Şimdi kıta Avrupa'sına baktığımızda başını İspanya'nın çektiği, sonrasında İngiltere ve Fransa'nın da daha sonrasında Avrupa Birliği'nin de eklemlendiği İsrail'e yönelik itirazlar söz konusu. İspanya 9 Eylül'de İsrail'e 9 maddelik yaptırım kararı aldı. Birçok STK İsrail ürünlerine boykot çağrısı yapıyor. İsrail'in spor müsabakaları ve Eurovision'dan çıkarılması isteniyor. Hatta İspanya Başbakanı Pedro Sanchez son olarak eğer İsrail Dünya Kupası'nda olacaksa İspanya milli takımını Dünya Kupası'ndan son dünya şampiyonu olan İspanya milli takımını geri çekeceğini söyledi. Yine Fransa'ya bakıyoruz. Muhalefet İsrail'e silah sevkiyatının durdurulmasını istiyor. İngiltere birçok STK İsrail ürünlerine boykot çağrısı yapıyor. 2024'te İsrail'e bazı silah ihracatı lisanslarında askıya aldı. Belçika'da ise İsrail'e tüm silah ticareti ve transiti yasak kapsamına girecek. Ve Avrupa Birliği artık şu anda İsrail'le olan ticaretin askıya alınmasını istiyor. İsrail'e serbest ticaretin kısmen askıya alınmasını planlıyor. Amerika'ya, Kanada'ya baktığımızda, Güney Amerika'ya baktığımızda Amerika'da gençler, üniversite çevreleri ve aktivistler boykot çağrılarına devam ediyor. Kanada'da yasa dışı yerleşimlerle bağlantılı kişi ve kuruluşlara yaptırımlar açıkladı ve belirli savunma ürünlerinin ihracat lisansları da askıya alındı. Güney Amerika ülkeleri de yine STK'lar aracılığıyla İsrail menşeli ürünlere boykot çağrısı yapıyor. Dolayısıyla dünyada İsrail'e yönelik itirazların daha da çoğaldığını net bir şekilde görüyoruz. Şimdi İsrail Gazze'nin dünya ile iletişimini de kesmiş durumda. Gazze'de kontrolü tamamen ele geçirmeye yönelik işgal operasyonu göçü de beraberinde getirdi. Uydu görüntüleri de Eylül ayının ilk haftalarında kentin kuzeybatısındaki Şeyh Rıdvan bölgesinde kurulu çadır kamplarının tamamen neredeyse boşaldığını da gösteriyor. Bakın bu üç fotoğraf. Biri El Furkan Camii yakınlarında bulunan mülteci kampı, diğeri Şeyh Rıdvan Pazarı'nın otoparkındaki bir mülteci kampı ve Salah Halaf Caddesi'ndeki mülteci kampı. Bunlar geçen yılın Eylül'ün ikisinde çekilmiş olan fotoğraflar. Aslında bu fotoğraflarda o çadır mülteci kampını, çadırlardan oluşan mülteci kampını çok net bir şekilde görüyoruz. Bir yıl aradan geçiyor. Düzeltiyorum. Bu ayın başı itibariyle, geçen yıldaydım ama özür diliyorum. Arada geçen 2 haftalık süreç içerisinde İsrail'in bu kara harekatını başlatmasıyla birlikte bakın El Furkan Camii yanındaki mülteci kampında neredeyse hiç çadır kalmamış. Şu anda 250 çadırdan oluşan bu mülteci kampında 50'nin altında çadır söz konusu. Şeyh Rıdvan Pazarı'nın yanındaki mülteci kampı ise neredeyse tamamıyla boşaltıldı ve hiçbir çadır bulunmuyor. 200 çadır vardı daha önce ve Salah Halaf Caddesi'ne yakın mülteci kampında da yaklaşık 125'ten fazla çadır vardı. Bakın son görüntü itibariyle bu boş alanda hiçbir çadır yok. Nerede bu insanlar? Göç etmek durumundalar. Nereye göç edecekler? Açıkçası onu da bilmiyorlar.